Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç'la ilk kez tatil görüntülerini bizlerle paylaştı. Tatili birlikte geçiren Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir çiftinden harika fotoğraflar geldi. Ben de sizler için birbirinden güzel fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler paylaşacağım arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in de yepyeni bir dizisi olacak. Sizler de takip edersiniz. Detaylı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Ve takipte kalırsanız detaylı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.